Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Sizlerle birlikte deneme çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen ne yapalım? İlk sorumuzda deneme çözümümüze başlayalım. Ne diyor? İskitler için farklı kaynaklarda farklı isimler kullanılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi İskitler için kullanılan adlar arasında yer almaz diyor. Bakalım değerli arkadaşlarım. Sayı, Saka, Aşkuzai, Skytai, Takye'yi vermiş. Değerli arkadaşlarım, e, Grek kaynaklarında Skytai, e, Asur kaynaklarında Aşkuzani değerli arkadaşlarım, Pers kaynaklarında Sak olarak biliniyor ve Çin kaynaklarında Sayı olarak biliniyor değerli dostlarım. Ancak Takye değerli arkadaşlarım İskitler için kullanılan bir e, ad değildir. E, bu biraz zorlayıcı soru olmuş deneme açısından değerli arkadaşlarım. E, sadece burada e, Saka ismini ve Aşkuzai ismini bilin, sizler için yeterlidir. Soru ikiye bakıyoruz. Abbasiler tarafından Türklerin askeri gücünden yararlanmak için Bizans sınırlarına kurdurulan Türk şehirlerine verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, e, Abbasiler Türklerin askeri gücünden yararlanmak için ne yapacak? Bizans sınırlarına Avasım adlı e, şehirler kurmuş olacak. Burada cevabımız nedir? Avasım olmuş olacak. Diğer şıklarımıza bakalım. Daruga, e, Timur Devleti'nde şehir ve bölgelerin askeri ve idari yönetimini yapıyordu. E, Noyan neydi? Moğollarda ordu komutanıydı. Ulak nedir? Ulak haberleşmeyi sağlayan görevlidir. Günümüzdeki postacı gibi düşünün. Candar neydi? Candar da Büyük Selçuklu Devleti'nde sultanın korunması e, için görevli idi Candar değerli dostlar. Üçüncü sorumuza bakıyoruz hemen. Ne diyor? Aşağıdaki seçeneklerde Anadolu'da kurulan ikinci dönem Türk beylikleri ve bu beyliklerin kuruldukları bölge eşleştirilmiştir. Yanlış olan eşleştirme aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Candaroğulları Kastamonu Sinop çevresinde mi kurulmuştur? Evet, bu bilgimiz doğru. Saruhanoğulları Manisa çevresinde kurulmuştur. Bilgisi de doğru. Eşrefoğulları Beyşehir ve Seydişehir civarında kurulmuştur. Bu da doğru. İnançoğulları Kırşehir'de kurulmuyor değerli arkadaşlarım. İnançoğulları diğer adıyla Ladikoğulları olarak da bilinmektedir. Denizli ve çevresinde. Denizli ve çevresinde kurulmuş bir beyliktir. Sahip Ataoğulları ise Afyon'da kurulmuş bir beyliktir. Cevabımız burada ne olacak? Değişiklik olacak. Dörde bakıyoruz. Yukarıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti yükselme dönemi padişahlarından Fatih Sultan Mehmet zamanında inşa edilmiştir? Bakalım. Topkapı Sarayı, Rumeli Hisarı, Rumeli Hisarı, Kilitbahir Kalesi değerli arkadaşlar. Topkapı Sarayı biliyorsunuz ki Fatih Sultan Mehmet döneminde inşa ediliyor. Rumeli Hisarı diğer adıyla neydi? Boğazkesen Hisarı yine Fatih Sultan Mehmet döneminde. Kilitbahir Kalesi yine Fatih Sultan Mehmet döneminde inşa edilmiştir değerli arkadaşlarım. Kilitbahir Kalesi Çanakkale Boğazı'ndan geçen gemilerin kontrolü için yapılmıştır Fatih döneminde. Burada cevabımız ne olacak? bir, iki ve üç olmuş olacak. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz.
Soru beşteyiz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti sisteminde ilmiye sınıfı içinde yer almaz? E, değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki ilmiye dediğimiz ulema, e, eğitim, din, hukuk e, işler olmak üzere üç bölüme ayrılıyordu. E, burada bakıldığı zaman Şeyhülislam, Kazasker, Müderris, Kadı bunlar ilmiye sınıfı içerisinde yer almaktadır. Ancak defterdar Osmanlı Devleti'nde mali işlerden sorumlu görevlidir. Defterdar ilmiye sınıfı içerisinde değil, kalemiye. Kalemiye değerli arkadaşlarım sınıfı içerisinde yer almaktadır. O yüzden cevabımız nedir? A şıkkı olacak. Soru altıya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Mimar Sinan'a ait eserler arasında yer almaz? Bakalım. Hüsreviye Camii, Haseki Camii, Sultanahmet Camii, Hürrem Sultan Türbesi, Kanuni Türbesi. Değerli arkadaşlarım, burada C şıkkında yer alan Sultanahmet Camii Mimar Sinan'a ait bir eser değildir. Hangi mimara aittir? Sedefkar değerli arkadaşlarım Mehmet Ağa'ya ait bir eserdir. birinci Ahmet döneminde yapılmıştır bu cami. Diğerleri kime aittir? Değerli arkadaşlarım Mimar Sinan'a aittir. Sultanahmet Camii ayrıca Türkiye'nin altı minareli ilk camisidir. Altı minareli. Bunu da unutmayalım değerli dostlar. Soru yediye bakıyoruz. Ne diyor? Yukarıda bazı özellikleri verilen Osmanlı duraklama dönemi olayı aşağıdakilerden hangisidir? bin altı yüz üç bin altı yüz on yıllar arasında meydana gelmiştir. Celali isyanları sonucunda meydana gelmiştir. Anadolu'daki mevcut iskanların sadece bir bölü dördü varlığını koruyabilmiştir. Değerli arkadaşlar, biz bu olaya ne diyorduk? Ee, Büyük Kaçkun, yani Celali isyanları diyorduk. Celali isyanların diğer adının da Celali Vatan olduğunu bilelim değerli arkadaşlarım. Burada cevabımız A şıkkı olacak. Saray-ı Cedid nedir? Osmanlı'da yeni saray anlamına gelmektedir. Cedid yeni demektir. Bahr-ı Sefit değerli arkadaşlarım Akdeniz adaları anlamına gelmektedir. Cezayir Bahr-ı Sefit. Vakayı, Vakayı Hayriye, bu da ikinci Mahmut zamanında Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıdır. Vakayı Vakvaki ise dördüncü Mehmet zamanında çıkan bir Yeniçeri isyandır. Birçok devlet adamı Vakvak ağacında ne yapılmıştır değerli arkadaşlarım? İdam edilmiştir. Vakayı Vakvaki değerli arkadaşlarım diğer adı nedir? Çınar Vakası'dır. Çınar Vakası olarak da bilinmektedir. Soru sekize bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi üçüncü Selim döneminde meydana gelen ıslahatlar arasında yer almaz? Demiş bakalım. Şeyhülislam yetkileri kıs- kısılmıştır bilgisi doğru. İşkinci Ocağı kurulmuştur bilgisi yanlıştır. İşkinci Ocağı ikinci Mahmut zamanında kurulmuş bir ocaktır. Burada cevabımız B şıkkı olacak. E, yerli malı kullanma zor, zorunluluğu getiriliyor. Daimi elçilikler açılıyor. üçüncü Selim döneminde ilk daimi elçilik nereye açılıyordu? Londra değerli arkadaşlarım. Fransızca askeri okullarda ne yapılacak? Zorunlu bir e, dil haline getirilecektir. Soru dokuza bakıyoruz hemen.
Osmanlı Devleti'nin ekonomik olarak çöküşünü hızlandıran Balta Limanı Anlaşması aşağıdaki hangi Osmanlı padişahı döneminde imzalanmıştır? E, değerli arkadaşlar, Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında e, imzalanan Balta Limanı Anlaşması bin sekiz yüz otuz sekiz tarihinde kimin zamanında? İkinci Mahmut zamanında imzalanacak bir anlaşmadır. Bu anlaşmayla Osmanlı Devleti ne olacak? Avrupa devletlerinin açık pazarı haline gelecektir Balta Limanı Anlaşması ile. Ona bakıyoruz. bin sekiz yüz yirmi altı yılında Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla gelişmelerinden hangileri yaşanmıştır? Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasından sonra ıslahatların önü açılmış olacak. Çünkü ıslahatların değerli arkadaşlarım istemeyen kimdi? Yeniçeri Ocağı'ydı. Bunun önü açılacak. Merkezi otorite ne, yap- ne yapacak? Güçlenmiş olacak. Tımarlı sipahi sayısı artacaktır. Bilgisi yanlış değerli arkadaşlar. Tımarlı sipahiler biliyorsunuz ki eyaletlerde toprakla beslenen askerlerdi. Bunların Yeniçeri Ocağı'nın kapatılması sonucunda bu olaydan etkilenmeleri beklenemez. O yüzden bunu alamayacağız. Cevabımız da bir ve iki olmuş olacak. Soru on bire bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Trablusgarp Savaşı ile ilgili gelişmeler arasında yer almaz? Sömürgecilik, İtalya, Enver Bey, ikinci. Abdülhamit, Rodos'u vermiş. Değerli arkadaşlarım, Trablusgarp, e, Trablusgarp Savaşı bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on iki senesinde e, kimin zamanında? beşinci Mehmet Reşat zamanında meydana gelmiştir. Burada ikinci Abdülhamit dönemi değerli arkadaşlarım yanlış olacak. Cevabımız D seçeneği olmuş olacak. E, Trablusgarp, Trablusgarp Savaşı e, İtalya'nın sömürgecilik faaliyetleri için Osmanlı Devleti'ne ait e, Trablusgarp e, değerli arkadaşlarım buraya saldırmasıyla, yani Trablusgarp günümüzde neresidir? Libya'dır. Buraya saldırmasıyla başlamış olacak İtalya'nın. E, Trab-, Trablusgarp Savaşı'nda Mustafa Kemal ve Enver Beyler ne yapacak? Gönüllü e, olarak e, bu savaşa katılmış olacaklardır. İtalya Osmanlı Devleti'ni barışa zorlamak için de ne yapacak? Rodos'a asker çıkarmış olacak. Trablusgarp Savaşı'nın sonucunda imzalanan anlaşmamız ise nedir? Uşi Anlaşması'dır. Ekstra bir bilgi olarak da bunu verelim. beşinci Mehmet Reşat zamanında olduğunu da unutmayalım. Soru on ikiye bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesinin nedenleri arasında yoktur? Sömürge elde etmek, değerli arkadaşlarım, Osmanlı de-, Devleti bir, e, sömürgeci devlet değildir. Burada sömürge elde etmek gibi bir amacımız yoktur. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. E, kaybettiği toprakları geri almak istiyor mu? Evet, istiyor. Kapitülasyonlardan kurtulmak istiyor. Turancılık idealini gerçekleştirmek istiyor. Borçlardan kurtulmak istiyor değerli arkadaşlarım. E, Turancılık değerli arkadaşlarım Orta Asya Türklerinin birleşme idealidir. E, bu amaçla ne yapacak? Doğu cephesi yani Kafkas cephesi açılmış olacak bu savaşta. Soru on üçe bakıyoruz.
Milli mücadele sürecinde Mondros Mütarekesi ile başlayan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına kadar devam eden dönem kongreler ve genelgeler dönemi olarak nitelendirilir. Kongreler dönemini, döneminde toplanan ilk ve son kongre aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, e, kongreler e, döneminde ilk toplanan kongremiz Kars İslam Şurası'dır. Son toplanan kongremiz ise Pozantı Kongresi'dir değerli arkadaşlarım. Burada cevabımız ne olacak? C şıkkı olmuş olacak. E, oldukça güzel bir sorudur bu soru. Kars İslam Şurası'nın ilk kez e, ilk toplandığını bilelim. Son toplanan da Pozantı Kongresi olduğunu bilelim. Hatırlayacağınız üzere Mustafa Kemal'in de katıldığı son kongredir Pozantı Kongresi. Soru on dörde bakıyoruz. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra kabul edilen İstiklal Marşı kaç yılında Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na girmiştir? Değerli arkadaşlar, İstiklal Marşı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Milli Marş olarak kabul ediliyor. Anayasaya bin dokuz yüz seksen ikide girmiştir İstiklal Marşı. Değerli arkadaşlarım, burada cevabımız D şıkkı olacak. Soru on beşe bakıyoruz hemen. Lozan Barış Antlaşması'nı onaylayan ilk devlet aşağıdakilerden hangisidir? Lozan Barış Antlaşması'nı onaylayan ilk devlet değerli arkadaşlarım kimdir? İtalya'dır. Bunu unutmayın. Lozan Barış Antlaşması'nı onaylayan ilk devlet kimmiş? İtalya'ymış. Değerli dostlarım, bunu asla unutmayın. Soru on altıya bakıyoruz. Aşağıdaki seçeneklerde milli mücadele yıllarında ve sonrasında yazılmış milli mücadele konu, konulu eserler ve bu eserlerin yazarları eşleştirilmiştir. Yanlış olan eşleştirme aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Dumlupınar yolunda Kemalettin Kamu'ya ait, doğru. Paşaların Kavgası Kazım Karabekir'e ait bir eserdir, doğru. Mektep Arkadaşım Atatürk Ali Fuat Cebesoy'a aittir, doğru. Milli Savaş Hikayeleri Kemal Tahir'e ait değildir değerli arkadaşlarım. E, bu eser Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na aittir. Kemal Tahir'e ait eser nedir? E, Yorgun Savaşı'dır. Burada cevabımız D şıkkı. Ateşten Gömlek Halide Edip Adıvar'a aittir. Bu da doğru. Soru on yediye bakıyoruz. Ne diyor? Yukarıdakilerden hangileri Atatürk dönemi başbakanları arasında yer almaz? E, bakıyoruz değerli arkadaşlarım. İsmet İnönü başbakanlık yapmışlar. Ali Fethi Okyar başkanlık, başbakanlık yapmıştır. Celal Bayar başbakanlık yapmıştır. E, hatta son başbakan Atatürk döneminin Celal Bayar'dır. Ancak Şükrü Saraçoğlu e, Atatürk döneminde değil İsmet İnönü döneminde başbakanlık yapacaktır değerli dostlarım. Burada yer almayanı soruyor. Cevabımız nedir? C şıkkı olmuş olacak.
on sekize bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi İzmir suikasti sonucu tutuklanan ancak Mustafa Kemal Paşa tarafından affedilen milli mücadele kahramanıdır? Değerli arkadaşlarım, Mustafa Kemal Paşa'ya bin dokuz yüz yirmi altı yılında gerçekleştirilen İzmir suikasti sonrası haklarından olacak tutuklama kararı verilecek isimler olacak. Kazım Karabekir, Rauf Orbay gibi değerli arkadaşlarım, bu isimler Atatürk özel af yetkisini kullanarak affettiğini açıklayacaktır. Burada cevabımız Kazım Karabekir olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz hemen. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde açılan eğitim kurumları arasında yer almaz? Bakıyoruz. Ankara Yüksek Ziraat Fakültesi, Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi, Köy Enstitüleri değerli arkadaşlarım. Köy Enstitüleri İsmet İnönü zamanında açılacaktır. Burada cevabımız C şıkkı. Gazi Eğitim Enstitüsü, Musiki Muallim Mektebi, bunlar Atatürk döneminde açılacaktır. Bunların tarihlerini verelim. Ankara Yüksek Ziraat değerli arkadaşlarım bin dokuz yüz otuz üçte açılacak. Ankara Dil Tarih Coğrafya bin dokuz yüz otuz beş, Gazi Eğitim Enstitüsü bin dokuz yüz yirmi altı, Musiki Muallim Mektebi bin dokuz yüz yirmi dört senesinde açılacaktır değerli dostlarım. E, Köy Enstitüleri ise bin dokuz yüz kırkta açılacaktır İsmet İnönü zamanında. Soru yirmiye bakıyoruz. Atatürk döneminde birinci beş yıllık sanayi planı doğrultusunda açılan işletmelerden sorumlu olarak kurulan banka aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki bin dokuz yüz otuz üç tarihinde kurulan Sümerbank birinci beş yıllık sanayi planı doğrultusunda açılan fabrikaların işletme ve yönetim, yönetimlerinden sorumlu olarak kurulmuş bir bankadır. Burada cevabımız B şıkkı Sümerbank olmuş olacak. Etibank maden yatırımları için bin dokuz yüz otuz beşte kuruluyor. Merkez Bankası değerli arkadaşlarım Türk parasının değerini korumak için bin dokuz yüz otuz senesinde kuruluyor. Sanayi ve Maden Bankası bin dokuz yüz yirmi beş senesinde e, sanayi ve maden alanlarında faaliyet için kuruluyor. İş Bankası bin dokuz yüz yirmi dört senesinde kuruluyor. Cumhuriyet döneminin ilk özel bankasıdır İş Bankası değerli arkadaşlarım. Birinci beş yıllık sanayi planı deyince aklımıza ne gelecek hemen? Sümerbank gelecek değerli dostlar. Soru yirmi bire bakıyoruz hemen. Aşağıdakilerden hangisi milliyetçilik doğrultusunda yapılan çalışmalar arasında yer almaz e, sorusu yöneltilmiş. Bakıyoruz. Türk, Türk parasını koruma kanunun kabulü, yeni Türk alfabesinin kabulü, Türk Dil Kurumu'nun açılması, Medeni Kanun'un kabulü, Türk Tarih Kurumu'nun açılması. Değerli arkadaşlarım, e, bir cevabın içinde Türk kelimesi geçiyorsa bilin ki o cumhuriyetçilik, e, pardon milliyetçilikle alakalıdır. Türk kelimesi geçiyorsa. Burada bakıyoruz Türk parasını koruma, yeni Türk alfabesinin kabulü, Türk Dil Kurumu'nun açılması, Türk Tarih Kurumu'nun açılması, bunların hepsi neyle ilgilidir? Milliyetçilikle ilgilidir. Medeni Kanun'un kabulü değerli arkadaşlarım hangi ilkeyle ilgiliydi?
Halkçılık ilkesiyle ilgiliydi. Burada cevabımız D şıkkı olmuş olacak. Soru yirmi ikiye bakıyoruz. Aşağıda verilen devrim ve devrim ile ilke eşleştirmeden hangisi yanlıştır? Bakalım. Halifeliğin kaldırılması laiklik ilkesiyle ilgilidir. Doğru. Okuma yazma seferberliği halkçılıkla ilgilidir. Doğru. Saltanatın kaldırılması laiklik ile ilgilidir. Bilgisi yanlıştır. Ne ile ilgilidir? Cumhuriyetçilik. Doğrudan cumhuriyetçilik ilkesi ile ilgilidir değerli dostlarım. Burada cevabımız C şıkkı olacak. Yabancı şirketlerin devletleştirilmesi devletçilikle alakalıdır. Türkçe söz, sözlüğün hazırlanması milliyetçilikle alakalıdır. Bu da doğru. Soru yirmi üçe bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcisi olmuştur? Değerli arkadaşlar, e, Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcimiz kimdir? Cemal Hüsnü Taray'dır. Burada cevabımız değişik olacak. Rıza Nur kimdir? Rıza Nur, Lozan Konferansı'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsil eden devlet adamlarından biridir. Ee, Osman Zeki Üngör kimdir? İstiklal Marşımızın son bestekarıdır. Falih Rıfkı Atay kimdir? Bu da Çankaya adlı eseriyle bilinen bir yazardır. Mahmut Esat Bozkurt kimdir? Bu da Türk siyasetçisidir. Türk ve Fransız gemilerinin çarpışması olayı olan Bozkurt Lotus olayında Türkiye'yi Milletler Cemiyeti'nde ne yapacaktır? Savunacaktır. Mahmut Bozkurt, Mahmut Esat Bozkurt değerli dostlarım. Burada e, Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcisi kimmiş? Cemal Hüsnü Taray olduğunu ne yapalım? Unutmayalım. Soru yirmi dörde bakıyoruz. bin dokuz yüz kırk yedi yılında yapılan uluslararası para sisteminin kurallarının belirlendiği, Dünya Bankası ve Uluslararası Para Fonu'nun kurulmasının kararlaştırıldığı anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlarım, bu anlaşma neydi? Bretton Woods Anlaşması'ydı. Burada cevabımız B şıkkı olmuş olacak. Uluslararası para sisteminin kuralları Bretton Woods Anlaşması'nda belirlenmiş oluyor ve Dünya Bankası ve Uluslararası Para Fonu burada kurulmuş oluyor. E, Maastricht Anlaşması neydi? Bu Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun yani Avrupa Birliği adını aldığı anlaşmadır. Askeri Kredi Anlaşması değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin İngiltere'den değerli arkadaşlarım silah alım kredisi anlaşmasıdır bu. Locarno Anlaşması bin dokuz yüz yirmi beş senesinde imzalanıyor. Bu devletler değerli arkadaşlarım kimlerdir? Fransa, İngiltere, Almanya, İtalya gibi devletler bu anlaşmayı imzalayacak. Türkiye bu anlaşmada yer almıyor. Clearing sistemi nedir? Bu da ülkeler arasındaki ticaret anlaşmalarını da değerli arkadaşlarım temelde malla ödemeyi öngören bir sistemdir. Clearing sistemi. Soru yirmi beşe bakıyoruz hemen.
Soğuk Savaş döneminde Doğu Bloğu için demir perde benzetmesini kullanan lider aşağıdakilerden hangisidir? Bu benzetmeyi kullanan kimdi? Winston Churchill değerli arkadaşlarım. Cevabımız A şıkkı olmuş olacak. İngiltere Başbakanı Winston Churchill Doğu Bloğu ülkelerine demir perde olarak adlandırmıştır. Soru yirmi altıya bakıyoruz. Aşağıdaki kavramlardan hangisi tarihsel süreç içerisinde Kıbrıs sorunu ile ilgili değildir? Baktığımız zaman buraya Nikos, Sem, e, Nikos Sampson, Kanlı Noel, T M T, E O K, Asala'yı vermiş. Değerli arkadaşlarım, burada Nikos e, Kıbrıs Helen Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı seçiliyor. Kanlı Noel e, bin dokuz yüz altmış üçte Kıbrıs'ta Rumların Türklere karşı gerçekleştirdiği katliamda biliyorsunuz ki Türk Mukavemet Teşkilatı'nın kısaltılmış olan T M T ise bu e, Kıbrıs'ta Türklerin kurduğu teşkilattır. E O K nedir? Bu da Kıbrıslı Rumların kurduğu terör örgütüdür. Burada cevabımız E şıkkı olacak. Asala nedir? Asala da bir Ermeni terör örgütüdür. Kıbrıs'ta bir ilgisi yoktur. Cevabımız o yüzden E şıkkı. Son sorumuza geliyoruz artık. Aşağıdakilerden hangisi on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde gerçekleşen askeri darbe girişimiyle ilgili gelişmeler arasında yer almaz sorusu yöneltilmiş. Bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi bombalanmıştır. Bilgisi doğru. Darbeyi Yurtta Sulh Konseyi planlamıştır. Doğru. Darbe altmış dördüncü altmış dördüncü Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ne karşı yapılmıştır. Bilgisi yanlış. altmış dört değil altmış beşinci değerli arkadaşlarım. O yüzden C şıkkı olacak. Astsubay Ömer Halis Demir darbe gecesinin kahramanlarından olmuştur. Doğru. Türk halkı darbeye karşı büyük bir direniş göstermiştir. Bu da doğru olmuş olacak. Bu sorumuza birlikte denememizin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki denemelerde görüşmek ümidiyle. Hepiniz